Arkadaşlar şimdi join nasıl kapatılır onu
E, kalem kağıdı ben istedim başkomiserim.
oluştur. Ay yanlış oldu pardon.
Kafam dağıtmam gerekiyor.
Oluştur dedim yanlış.
Bütün bu olanlarla başka türlü baş edemiyorum.
Neyse ayarlar. Güvenlik.
Oldukça iyisiniz.
Aslında yağlı boya çalışıyorum. Ee, hep bir ressam olmak istemiştim.
Ben Roblox'u Türkçe yapmıştım.
İsmail Korhan'ı bilir misiniz?
Şu ünlü ressam mı?
Evet, ondan ders alıyorum. Yakında bir sergim olacaktı. Yani bütün bu olanlardan sonra ne yaparım bilmiyorum.
Ee, ee, gizlilik, yani pardon.
Zaten isteseniz de sergiye katılabileceğinizden pek emin değilim.
Ne demek şimdi?
Ayça'nın size göndermiş olduğu görüntülü mesajı bulduk. Hamile olduğunu ve yakında evleneceğini yazmış. Çok sinirlenmiş olmalısınız.
Tahmin bile edemezsiniz.
Nikahınıza üç gün kala böyle bir mesaj görünce kendinizi kaybetmiş olabilirsiniz.
Oha ben bunu
Ayça'yı benim mi öldürdüğünüzü düşünüyorsunuz?
Öldürmediniz mi?
Hayır.
Mesajı alınca hiçbir şey yapmadınız mı?
o nasıl şey?
Telefonum kapalıydı. Mesajı uyanınca.
Aklınızı ben anlamadım yani Amerika'ya.
Sonra hemen Barış'a gittim. Sonrasını zaten biliyorsunuz.
Ben sadece Barış'ın gözünü açtım.
Arda Sümer, otuz iki yaşında, Barış Güçlü'nün arkadaşı.
Ayça ile Berent arasına sıkışıp kalmıştı. Ona eğer isterse neler yapabileceğini gösterdim.
Sen hiç hoşlanmıyordun bu Ayça'dan değil mi?
Kim dedi bunu size, Berent mi?
Sen ayarlamadın mı Seda'yı Barış'a?
Ben sadece tanışmalarını sağladım.
Şirket açma fikri de seninmiş.
Evet. Ne var bunda, suç mu?
Sermayeniz de yokmuş.
Ne demek istiyorsunuz?
Bir dakika.
Şimdi şunu demek istiyorum. Suç gibi olur omuzlarına.
İşte
Vallahi bak.
Ya bakın yaptım diyorum size.
yanlış yer.
İnanmıyorsanız Buse'ye sorun.
Sorduk. Merak etme. Bir ara yoktu çıktı dedi. Sen de o ara Ayşe'yi öldürdün.
Midem çok bulanıyordu. Tuvalete gidip kustum. Sonra da gidip sızmışım.
Of yeter be şu kustum muhabbeti, kustum kustum. Bir sızdım, uyudum, kustum, kaldım. Ne içtiniz lan siz o gece? Ha? Ne içtiniz oğlum? Kafanız mı güzel lan sizin? Ölüm uykusuna mı yattınız lan?
Hiç kimse biraz da yakında bu serverse burada.
Yok. Yok bir şey görmemiş, bir şey duymamış.
Ben bir yakına gireceğim.
Sızmış, içmiş falan filan.
İyice sinir etti seni ha?
Ya görseniz bir de ısrar ediyor, böyle bir triplere falan giriyor. Şeytan dedi çat ağzının ortasına iki tane.
Aman dikkatli ol ha. Sonra başımıza iş almayalım.
Ay.
Maktulün ensesinin arkasında bir sıyrık var. İnce bir çizik halinde. Düşmeden önce ya da düşerken olmuş olabilir.
Nereye başkomiserim?
Kübra Nisan göremiyoruz.
Kolay gelsin Zeynep.
Sağ olun başkomiserim.
Kübra Nisan var mı?
Ayça'nın eşyaları arasından bir kolye çıktı mı?
Bir saniye.
Hayır başkomiserim.
Aa, neyse.
Ama bu fotoğrafta var.
Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Bay bay.